Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmur kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beraber kazanmaya devam edeceğiz. Airdropları yapalım. Hediyelerimizi alalım. İleride de biriken referanslardan aldığımız kazançları da çekilişlerle dağıtacağız arkadaşlar. Üstelik borsa airdroplarında bana gelen referansları size göndereceğim. Böylece gerçek anlamda kazanacaksınız. Bugünkü airdropumuz Babyllama Airdrop. Eğer bu airdrop'u yapmak isterseniz benimle birlikte başlat düğmesine basın arkadaşlar. Evet, airdrop'umuz bize yüz bin tane Babyllama veriyor. Her referansa da yüz bin tane Babyllama verecek arkadaşlar. on beş Ekim'de de cüzdanlarımıza dağıtılacak. Evet, Join Airdrop diyoruz. Arkadaşlar bu tür airdropları yapın. Faydasını göreceksiniz ileride. Bakın yüz bin tane veriyor. Belki yüz bin tane yarın bir dolar yapar, on dolar yapar, yüz dolar yapar, bilemeyiz. Atın cüzdanınıza dursun. İyi yerlere geldi mi satarsınız. Hiç belli olmaz. Evet, grubu tıklıyoruz. Gruba katılalım. Şuraya bir hay yazalım. Twitter'a gidiyoruz. Retweetliyoruz. Evet, buradan takip et diyoruz. Beğenelim. Retweet yapalım. Bir alıntı retweet yapalım. Evet, üç arkadaşımızı da etiketliyoruz ve cıvıldamak diyelim. Evet, şuraya geliyoruz. Submit delete. Telegram kullanıcı adımızı istiyor. Retweet post'un linkini istiyor. Ne yapıyoruz? Profile gidiyoruz. Yaptığımız retweet'in buradan bağlantı adresini kopyalayalım. Yapıştır diyoruz. Gönderelim. B E P yirmi adresimizi istiyor. Hemen yapıştıralım. Evet, Telegram adımızı yazıyoruz. Balans düğmesine basıyoruz. Withdraw diyoruz. Evet, airdrop'umuz bu kadar arkadaşlar. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Borsa airdroplarında verilen referansları dağıtacağım arkadaşlar. Ayrıca başka referanslarda kazandığım zaman da o referansları da çekilişle sizlere dağıtacağım. Siz bana destek olduğunuz sürece ben de size kazandırmaya devam edeceğim. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.